Bana vurdun.
Özür dilerim. Ama çok eğlenceli bir oyun. At.
Attım.
Aa, atamadım.
Git. Git. Aa. Bora hayır.
Vur. Vur. Bana ver.
Hayır.
Bana ver. Ya, evet kazandım.
Evet kazandım.
Sen de öldün. Hayır tek kaldım.
Evet.
Olamaz.
Bir şey olmaz Bora.
Üç kişiler ama.
Üç kişiler. Sen yaparsın.
Arkadaşlar bana çok bilmem olabilir arası. Yani benim bunları gelmem imkansız ya. Aa. Hayır, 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 atmayın, atmayın, atmayın. İstediğiniz değil.
Şu anda Bora'yı boks torbası gibi kullanıyorlar.
Hayır, şunu ben bayılttım. Gel, elime gelme. Tutamadım, tutamadım.
Birini bayıltıyorsun. Diğerini bayıltana kadar bayılan ayılmış oluyor.
Biri gitti. Bebek gitti. En zoru gitti şu an. Kolaylar var. Hayır, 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 hayır.
İkisi şu anda seni bir anda çekiyor.
Hayır. Anlaşamadılar aralarında ve sen bunu hak ettin kardeşim.
Pilotlar. İkisini de aynı anda alabiliyor musun?
Ben yemem çok zor ya. İkisini aynı anda alabiliyorum.
Bir tane daha kaldı.
Birazcık burada savaşırsam biraz kötü olacak. Hayır! Atmasın. Hayır. Hayır, hayır. Uyanmam lazım. Görürsün lan sen. Sevinç neymiş?
Hayır.
Hayır abi bu neden uyanmadı ya?
Olamaz.
Keşke uyansaydı. Evet.
Tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer de böyle bir yerdeyiz. Burada doktorlar geliyor zaten genellikle. Ben burada bir sopa avlayacağım.
Arkadaşlar ben bunu aldım. Şu an atmaya çalışıyorum. Attım gitti. Öldü. Oradan kurtaramam lazım. Bırak bırak. Şunu da bayıltırsak gidecek diyecektim de geri çıktı. Alamıyorum. Al.
Anam. Çekil.
Bartu üçgenle havaya kaldırabilirsin çıktıktan sonra.
Bırak beni.
Bak Bartu bak benim tuşlarıma bak böyle kaldırabilirsin. L1 R1 aynı anda, üçgen de aynı anda. Böyle havaya kaldırıp sonra bıraktığında da atıyorsun. Evet. Şu an kafa açıyorum.
Çekiyorsun, fırlatıyorsun. Beni nasıl kafa atıyorsun?
Bırak. Yuvarlak var. Kareyle de tekme at.
Tamam. Tekne.
Hayır. Pelerini satalım. Şuraya bırak ben de. Bıraksana bir yana.
Ben onunla gidiyorum.
Ay git. Tamam. Git. Yakaladım seni. Çık çık çık. Hayır.
Hayır. Hayır ben kaldım. Ben kaldım.
Seni kurtaramadım. Abi yine mi ben tekim ya? İki kişiye karşı.
Yok onu. Hayır. Beni kurtarıyor. Öldüm ben şimdi. Abi ya.
Ah, yine öyle kaldık. Tekrar başlıyoruz.
Arkadaşlar biz Bartu'yla oyunu 3 kere falan bitirdik. Ama artık bitiremiyorum. Uzun zamandır oynamadım.
Evet. Ben camları kıracağım. Kıramıyorum. Biraz deneyeceğim.
L1'e bas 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 sonra kırar. Beni atıyorlar bu arada. Şunu ben bebeği alayım.
Anam düştüm.
Hayır.
Kıracağım diye düştüm.
Hayır ben de düştüm. Sen nasıl düştün?
Kıracağım diye düştüm.
Ah be.
Üstüne çıkıp da kırıyordum.
Ben üstüne çıkmayacağım. Üstüne çıkalım. Bakın uçan tekme atacağım şu bebişe. Oh! Atamam. Oha tek attı lan. Al sana kafa atıyorum. Al. Eğer kafa vurmamız iyi olursa tek yersin. Ben kafamı kaşınıyorum. Uy. Kafanın demire sıkışsın bir daha çıkmasın. Gördünüz mü uçan tekme? Bırak. Bırak.
Bırak al.
Bırak. Evet.
Aşağı direkt.
Ben onu atlıyorum. Ben onu atlıyorum. Atla sen. Hayır. Ölmem lazım. Çabuk gel. Tutun. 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 Hayır ölme. Ya, tutun bana. Seni
Hayır hayır ölüyoruz. Bora.
yakaladım seni. Ölmedik.
Tamam çık.
Çıkamıyorum. Hayır. Öldün sen. Hayır.
Ben az önce o değişik şeyle atladım.
Uf çıktım hadi. Uy uy. Hoppa. Oha. Hayır hayır burada ölmemem lazım. Burada ölürsem kalktım ayağa. Ay
Kuyruğum sıkıştı bu arada.
savaştığımız yere bak. Hayır hayır hayır. Kurtar beni bebek. Ölüp duruyoruz. Bu ne?
Evet bu ne ya?
5 dakikada yayındayız. Hatta 6. 10 dakikada geçecek arkadaşlar.
Evet. 10 dakikada bitiyor.
<laughs>
Ne yaptın lan?
Uçan tekme attım masa. <laughs> Uçan tekme. Sen onu kaldır at. Uuu bayılttı. Ha.
Geliyor, çekil çekil çekil. Kafa. Aa, ikimizi de bayıltacak. Çekil çekil. Çekil. Mami. Ben bununla gidiyorum.
Gel hadi kapıyı tutacağız. Daha kapıyı tutmamız lazım. Tut.
Aa. Çekil. Beni koru, beni koru, beni koru. Bana versene.
Hayır. Artık ölmeyeceğim. I, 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 I. Koş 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 koş.
İstersen bana ver.
Ç, ç, ç. Git aşağı.
Bayıldım zaten. <laughs> Bir dakika geçti bile. Çok vaktimiz kalmadı arkadaşlar yayın için.
Son 3 dakikamız kaldı. Bunu da yapmamız lazım.
Hatta 2,5 dakikamız. Ne oluyor? Arkadaşlar 2,5 dakikamız falan kaldı. Bartu düştü ama arasında sıkıntı yok.
Evet.
Oraya düştü. <laughs> Bebito geldi. Bebito, Bebito, Bebito.
Ben Bebito'yla atlayayım mı?
Bebito. Gel buraya Bebito. Bebito'yu bırak.
Bora, sen bırak, ben atlayacağım.
Bebito'yu bırak. Hayır atlama.
Sen bırak atlayacağım ben.
Tamam atla onlarla. Tut onları atla. Ah. Ya burayı tutuyorum ben. Buradan gelirlerse ben biterim.
Anam diğerlerinden geldi.
Ben yukarı çıkıyorum.
Nasıl çıkılıyor?
R1 R1 X X tıklayacağım.
R1, R1, 2.
X'e basılı tut. Bak şöyle yapacağım. Benim tuşu ellerimizle bak. Bak L1 R1 3 kere bak X'e basılı tutuyorum. Böyle. Çık.
Oldu, oldu, yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
Tutun bana.
Ha ben bayıldım.
Kamerayı tutundum. Kamerayı tuttum. Beyler bana bakın şimdi.
Ben kaçıyorum, kaçıyorum. Hop.
Amina amina. Çık hadi çık çık çık. L1 L1 X'e basılı tut. L1 L1 X'e basılı tut. Ver ben seni çıkarayım. Sen sadece şunu basılı tut. Bana yeter. Geliyorlar. Çık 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 yukarı. Hadi. Tamam çıktık. Tamam bir sınırı var. Kamerayı tutun. Hadi. Tutundum kamerayı. Kamerayı çıkarmam gerekiyor.
Kamerayı çıkaracağım.
Onları bir sürede öldürmemiz lazım. Ben aşağı atladım. Tekrar çıkıyorum.
Öğrendin değil mi?
Evet.
Ama sen öyle nasıl tutulacağını öğrenmedin tam ya. Bak. Aldın ya bunu böyle havaya kaldırıyor. Tutuldum. Yaşıyorum. Öldüm. O sende. Tek başına yenersin bence bu kişiyi. Versin bana, o çok zor. Lütfen bana ver.
Bekle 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 bekle, yapacağım bunu artık.
Ama yapamayabilirsin, çok güçlü o.
Artık.
Kaldır şöyle yukarı kaldır. B1 B1 üçgene basılı tut aynı anda. Evet, öğrendin değil mi? Sonra bıraktığında gidecek. Ama iyi bırakamadım. Ben ölüyorum zaten.
Hayır.
Tutunsan, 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 tutunsan. Yayın bitmiş aslında. Olsun arkadaşlar, 5 dakika daha yapalım.
Hadi son bir tane yapalım arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar 5 dakikada, 15.
Eğer sıkılmadıysanız.
dakikada bitiriyoruz yayını.
Evet arkadaşlar, eğer sıkılmadıysanız devam edelim.
Ama bence sıkılmazlar bu. O kadar Roblox yayınımız kadar sıkıcı olmaz.
Ben şunu atlıyorum.
Asla. Hayır ölme. Ölme.
Çekiyorum adamı.
Ben bununla güreşiyorum. Sen bana hak ettin ha? Sen kimsin lan? Benim kankimi öldüren. Tamam.
Hadi suya at, suya at. Yani suya at. Neyse bu da öyle.
Pembe su daha yavaş olur.
Nasıl fırlatıyorsun böyle?
Bak.
Şunu böyle elle.
Böyle tuttun ya. Bak şöyle yapacaksın. Bak böyle. Bak. Böyle ya. Pat atacaksın böyle dürüm.
Bak. Nasıl?
Bak böyle hop. Pat bırakacaksın böyle.
Ben bayıldım.
Hadi siz. Bayıldım. Oha. Abi adam neresiyle bayılttı? Abi Allah kadar sırtımı şöyle tıklıyorum şu an. Hayır.
Hayır çık.
Çıkmaya çalışıyorum.
Bayıldım ben. Çıkman lazım acilen.
Çıktım. Tut bana. Hayır. Tamam. Tamam.
Hayır ben düştüm arkadaşlar. Maalesef bu roundu da kaybetmiş oldum.
Hayır.
Hayır.
Evet. 2 dakikamız falan kaldı.
Evet. 15 için.
Acaba nerede oynuyoruz?
Evet, bakalım bakalım bakalım.
Burada.
Yine o lavlı yerde.
Uf uf, uçan tekne.
Aa, ben seni kendim sandım. Şimdi bende.
<laughs> Adamı iki kere üst üste bayıltabilirim. Hayır. <laughs> Kalktım adamın şeyini baktım gibi. Ay bu adam tutulmuyor hocam. Hileli bu adam ya. Döv döv döv. Seni öldürdü. Aynen. Aynen.
Beni gömçürdü adam.
Aynen.
Ne bileyim, kendi kendime kelime.
Bunu öldürmem lazım. Her an bayılabilirim. Helalsin. Gel şimdi böyle. Ben bunu atlıyorum, ben bunu atlıyorum.
Tamam. Seni bekliyorum.
Nereden geliyorum buradan?
Evet.
Tırman tırman tırman.
Tırmanamıyorum.
Bak şöyle bak böyle böyle yapabiliyorum. Bak yuvarlak X böyle çevirebiliyorum bak. Bak şunu yapsana. Bak L1 L1 aynı anda, bir de yuvarlak X aynı anda. Bak.
Ama beni böyle yaptı. Hayır.
Yukarı çıkıyorum. Baksana bana. Bak. <laughs> Bak böyle yapıyorum Bartu izle. Oh, kamerayı indirdim, kamerayı indirdim. Tamam. Uyanmam lazım. Abi niye uyanmıyor bu? Uyanmıyor, uyanmıyor. Çık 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 yukarı.
Bora, hayır. Hayır, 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 hayır.
Tamam, tamam.
Aa, yürü git be, yürü git be.
Despacito. Bak benim elime bak Bartu.
Sen mi öldüreceksin beni lan?
Bartu.
Sen mi öldüreceksin beni? Eyvah, eyvah, eyvah.
Haydi lan sen. Boss'a tek. Oha boss. Ebesinin yeri boss. Hop. Boss sen kimsin? Hayırdır boss?
Bosslar kolay ölüyor ama kolay öldürüyor.
Ay. <laughs> Canlı yayına bakmam lazım. Ay arkadaşlar bu son el.
Evet.
Hadi Bartu.
Ölüm kalım meselesi. Şu anda bütün tuşlara basıyorum. Ve bayıldım. Beni atıyorlar. Ama düşmedim, düşmedim.
Öldü. Biri birsin.
Öldü.
Vur lan. Bayılt. Hadi.
Arkadaşlar, bunu yenmemi istiyorsanız like atın. Ve abone olun.
Abone olun. Arkadaşlar size güveniyoruz. Kaç kişi izliyor acaba yayını? Bayılt onu. Hayır.
Hayır, bayılıyorum arkadaşlar.
Hayır.
Beni atıyorlar. Beni atıyorlar. Arkadaşlar, eğer bir dahaki sefere kazanmamı istiyorsanız lütfen abone olun ve like atın.
Hayır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.
Teşekkürler.